Kur'ân'dan Damlalar. Müminin kimliği hak kimliğidir. Hak sırrına ermenin yolu, hak kapısından içeri alınmanın şartları, kimliklerini terk etmektir. İnanç kimliğini, cinsiyet kimliğini, millet kimliğini, meslek kimliğini, makam, mevki kimliğini terk etmektir. Hak sırrına ermenin yolu, ayrımcılığa sebep olan bütün kimliklerini, bütün bildiklerini terk etmektir. Kişi bunları terk edebilirse, hak kimliğini giyer. Hak kimliğini giyen insan olur, hepsini kucaklar. Tevhid sırrında hak kimliği gizlidir. Tuva'da Hz. Musa'ya tüm dünyalık bağlarını, kimliklerini, bildiklerini terk ettirilmesinin hikmeti, ona hak kimliğini giydirilme iradesidir. Taha Suresi 11-12. Böylece o nura ulaştığında o kutsal nidayı işitti. Ey Musa! Seni vücutlandıran şüphesiz benim. Artık dünyaya olan meylini, kendine nispet ettiklerini bırak. Elbette sen mukaddes bir yol olan birlik yolu üzeresin. 19. O bilip taşıdıklarını bırak ya Musa diye bildirdik. 20. Böylece o bilip taşıdıklarını bıraktı. Artık o yaşamın hakikatini arayan olmuştu. 21. Bildirdik. O hakikatleri ara ve hiç korkmadan arayışına devam et. Görünen alemin ilk doğduğu kaynağın o hakikatini sana sunacağız. 22. İçindeki seni var eden bağı olduğun o gücü anla. Diğer delillerimizle fenalardan geçerek o gücü tertemiz bir halde ortaya çıkar.
Hak, her varlıkta varlığı tutan, varlığın tüm niteliklerini kapsayan, varlığın işleyişinin hikmeti olan, her varlığın birbiriyle aynılık derecesinde olan ruh sırrıdır. Hallacı Mansur bu hakikati anladığında enel hak dedi. Hak, Allah'ın her varlıktaki kendinden üflediği ruh sırrıdır. Allah kül boyutudur. Hak ise cüz boyutudur. Allah'ın her varlıktaki cüz manası Hak ismiyle adlandırılır. İşte mümin olan kişi, yani Allah'tan emin olan, artık zerre kadar şüphesi olmayan kişi, her nereye bakarsa baksın, semme veçullah zevkiyle bakar ve tüm varlığı hak sırrıyla kucaklar. Mümin olan kişinin tek kimliği vardır, o da hak kimliğidir. İşte o kişi tüm varlığın birbiriyle münasebetini bilir. Tüm varlığı tutanın, varlıkta her an olanın Allah olduğunu bilir ve her varlığa hak kimliğiyle bakar ve hak kimliğiyle kucaklar. Çünkü bilir ki her varlık enfusuyla, afakıyla Allah'a aittir. Müminun Suresi 11. Halkta hak zevki o kimseleri teslim almıştır. Onlar devamlı o haldedirler. Ahzab Suresi 4. Siz aslınızın geldiği yeri, tüm varlığın birbiriyle olan münasebetini anlayın. Ali İmran Suresi 20. Bundan sonra eğer sana kendi inançları için gelirlerse, o zaman de ki, ben bütün her şeyimle varlığı var edenin Allah olduğunu bilip teslim oldum. Kur'an'ı kadın erkek cinsiyet kimliğiyle okuyamayız. Kur'an cinsiyet kimliğiyle okunamaz. İns, ünsiyet, insan kimliğiyle okunur. İns kimliğiyle okuyana Kur'an kendini açar. Kişi cinsiyet kimliğiyle Kur'an'ı açarsa, sadece orada yazılan yazılara bakar, manasına eremez.
Kişi inanç kimliğinde kalırsa hep ayrımcılık içinde kalır, kendi cemaatini, tarikatını, dinini üstün görür, diğerlerini hakir görür, cehennemlik görür. Kişi inanç kimliğini terk eder, hak yolunda bir irfaniyet eğitimiyle hak kimliğini giyerse, bilir ki din Allah'a aittir. Bilir ki tüm cemaat ve tarikatlarda yaşayan kimselerin bedenlerinde de her an tecelli eden, onların kalplerini attıran, tüm bedenlerini çalıştıran bizzat Allah'tır. Ayrımcılığa sebep olan millet kimliğini terk eden kişi, kendi milletini üstün görüp diğerlerini hakir görmekten kurtulur. Ve hak kimliğini giydiğinde bilir ki, tüm milletlerin sahibi Allah'tır. Makam, meslek kimliğini terk eden kişi, makamın ve mesleğin hizmet için var olduğunu anlar. Makam kimliğinde kalan kişi, kendini farklı görmeye başlar, kendini diğerlerinden üstün görmeye başlar. Aziz Mahmud Hüdayi, Üftade Hazretlerinin kapısına geldiğinde, içindeki kadı makamının kibriyle gelmişti ve ona içindeki kadılığın makam kibrini bırak da gel denilmişti. Makam kimliğinden kurtulan bilir ki, köyde çiftçilik yapan da hizmet ediyor, fakültede profesör olan da hizmet ediyor. Diğerinin diğerinden bir üstünlüğü yok. Herkes kabiliyeti ölçüsünde birbirine hizmet sunuyor. Hiç kimsenin hiç kimseye üstünlüğü yoktur. Hepimizi var eden birdir ve hepimiz eşitiz. Hepimizin tüm vücudunda her an tecelli eden, kalbimizi attıran, kanımızı dolaştıran, tüm hücrelerimizi çalıştıran, bize şah damarımızdan yakın olan bizzat Allah'ın kendisidir. Allah'ı her an gönlünde hisseden kişi sevgi dolu, saygı dolu hareket eder ve başına ne sıkıntı gelirse gelsin isyan etmez, sabreder ve hiçbir varlığa zarar vermez. Herkese iyilik yolunda yardım için koşar.
Mümin olan kişi yaşantısına hak kimliğiyle devam eder. Ve nereye bakarsa baksın, hangi varlığı görürse görsün, onu hak kimliğiyle kucaklar. Bilir ki tüm varlığın sahibi Allah'tır. Ve bilir ki Allah her an tüm varlıktan nur yüzünü, ruh yüzünü, zat yüzünü, sıfat yüzünü, fiil yüzünü gösterip durmaktadır.